Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, ooh, <laughs> didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on, <laughs> as if nothing really matters. Too late, my time has come. Sent shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody, I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama, ooh. <laughs>
Yürü be kardeşim be.
Abi kulaklarımı hissetmiyorum kardeşim, ne yaptın?
Gerçekten yani kulaklarım ağrıyor şu an. <laughs>
Evet abi, ağzına sağlık Ferit. Ben beğendim kardeşim.
Çok sağ ol abi.
Diğerlerini boş ver.
<laughs>
<chuckles>
El
Abi evde korona varsa şu an gitti ya, yemin ediyorum ya. Bu sesi dayanamaz.
Evet evet kesinlikle var ya. <laughs> Elwind sen söyleyecek misin?
Ben söyleyeceğim, hatta şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ferit'e şarkı yazdım. Az önce.
Fe- Hadi bakalım.
Abi beni çok seviyor ya.
Evet abi, seviyorum. Arkadan A C Style'ın fon müziğini veriyorum arkadaşlar. Sesim biraz kısın. Evet.
Okey.
Sen benim beş yılımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın.
Neden benim hayatımı çaldın? Ey! Ağzına sıçayım Ferit. Hayatımı çaldın. Yo. Sen benim hayatımı çalarken polisler neredeydi? Polislere vereydim seni. Sen benim hayatımı çaldın, hayatımı hapislere attın. Ferit neredeydin? Hayallerime. Ferit neredeydin? Hayallerime. Çalardın hayallerimi. Ferit neredeydin? Hayallerimi çöpe atmıştım gelirken. Yere bakmıştım. Ferit çöpümü atmıştın. Çöpümü atmıştın. <laughs> Abi bu kadar. <laughs> Arkadaşlar ben ne dediğimi bilmiyorum beyler.
Abi çok iyi ya.
Kusura bakmayın.
Abi çok iyisiniz ya. Gerçekten ben bazı...
Evet abi.
Ha.
Şarkıyı kendim yazdım arkadaşlar. Ferit'e.
Evet, çok güzel yazmışsın. Konu bütünlüğü konu bütünlüğü harikaydı.
Evet bir de evet teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi chat'e oylama geliyor. Chat'e oylama geliyor.